Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere kanalımız bir eğitim platformu. Eğitime dair güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Eğitime dair her türlü aradığınız bilgiye kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Ek yerleştirme sonucu üniversiteyi kazanan arkadaşlarımız çok heyecanlılar. Onların heyecanlarını bizler de paylaşıyoruz. Kayıt işlemlerimiz ne zaman gerçekleştirilecek, hangi işlemleri yapmamız gerekiyor gibi çok soru geldi. Bu nedenle bu videoyu çekiyorum arkadaşlarım. Ek yerleştirme sonucu üniversite kazanan arkadaşlarımızın kayıt işlemleri beş dokuz Ekim tarihleri arasında yapılacak. Elektronik kayıt yapmak isteyen arkadaşlarımız ise elektronik kayıt yapmak isteyen arkadaşlarımız ise beş yedi Ekim tarihleri arasından online olarak internet üzerinden kayıtlarını gerçekleştirebilecekler. Elektronik kayıt yapan arkadaşlarımızın birebir üniversiteye gitmelerine gerek yok. Üniversiteye giderek kayıt yaptırmak isteyen arkadaşlarımızın da elektronik kayıt yapmasına gerek yok. Arkadaşlar sizler kayıt işlemleriyle ilgili gelişmeleri üniversitelerinizin web sayfalarına girerek takip edeceksiniz. Ayrıca kayıt işlemleri gerçekleştikten sonra öğrenci numaramı nasıl temin edebilirim diyen arkadaşlarımız olacaktır. Biz bu konuyla ilgili bir video çektik. Açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Sizler oradan tıklayarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarım kayıt işlemlerini gerçekleştirirken lütfen mail adresinizi ve telefon numaranızı doğru yazdığınızdan emin olun. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlarım bazı üniversiteler öğrenci numarasını mail adresinize gönderebilir ya da cep telefonunuza gönderebilir. Bunlar sizin üniversitelerinize bağlı olarak değişen durumlardır. Bu nedenle sizler bilgilerinizi doldururken lütfen doğruluğundan emin olduktan, doğruluğunu teyit ettikten sonra kaydedin. Ayrıca bizler de elektronik kayıt işlemlerinin nasıl yapılması ile ilgili gerekli videoyu kanalımıza yükleyeceğiz. Sizler bizleri takip ederek, bildirimleri aktifleştirerek bu tür eğitim alanındaki güncel duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. Bizler elimizden geldiğince sizlerin yanında olmaya, sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Sizlerin sorularını cevaplandırmaya devam edeceğiz. K Y K yurt ve burs başvurularımız başladığı zaman işlemlerin nasıl yapılması gerektiği ile ilgili videoyu kanalımıza yükleyeceğiz. Aklınızda sorular kalmasın, aklınızda tereddüt kalmasın. Bizler elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, kayıt tarihlerimizi de öğrendik. üç gün sonra kayıt işlemlerimiz başlayacak. Hepiniz için hayırlı olsun. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.